1. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın 0-6 saniye zaman aralığında sürati ve hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Öncelikle sürat dediğimiz zaman alınan yol, hız dediğimiz zaman yer değiştirme akla gelmelidir. 0. saniyedeki ilk konumu 0, 6. saniyedeki son konumu 24, dolayısıyla yer değiştirmemiz 24 metredir. Buradan hız eşittir yer değiştirme bölü süre 4 buluruz. İkinci saniyeye kadar 30 metre ileriye gitmiş, sonra 4. saniyeye kadar 6 metre geriye gitmiş ve bu konumda kalmış. Dolayısıyla toplam aldığı yol 36 metre olacaktır. Sürat eşittir alınan yol bölü zaman, o da eşittir 6 metre bölü saniye olur. B şıkkı. 2. Bir kayakçı sürtünmesiz pistin K noktasından ilk hızsız harekete başlıyor. Pistin LM ve NT bölümü yatay olduğuna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Birinci ifademiz doğru. K'dan L'ye doğru giderken yüksekliği azalacak, hızı artacaktır. İkinci ifadede M noktasından N noktasına giderken enerjisinin bir kısmı potansiyel enerjiye çevrildiği için hızı azalacaktır. Doğru. Üçüncü ifadede M noktasından N'ye giderken yüksekliği artacak, dolayısıyla potansiyel enerjisi artacaktır. Yanlış. B şıkkı. 3. Doğrusal KN yolunun K noktasında durmakta olan X cismine yol boyunca sabit F kuvveti uygulanmaktadır. Yolun KL arası sürtünmesiz, LM arasında F ve MN arasında 2F kadar sürtünme kuvveti olduğuna göre cismin bu aralıklardaki hareketi için ne söylenebilir? Cismin üzerindeki kuvvet analizini yaptığımız zaman KL arasında net kuvvetimiz sağa doğru F kadar, LM arasında net kuvvetimiz 0, MN arasında sola doğru F kadar olacaktır. Dolayısıyla KL arasında hızlanacak, LM arasında ivme olmadığı için hızı değişmeyecek, MN arasında ise yavaşlayacaktır. D şıkkı. 4. K, L, M sıvılarına ait kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. K ve L sıvılarından eşit hacimlerde alınarak yapılan türdeş karışımın öz kütlesi D1, L ve M'den eşit hacimlerde alınarak yapılan türdeş karışımın öz kütlesi D2, K ve M'den eşit hacimlerde alınarak yapılan türdeş karışımın öz kütlesi D3 oluyor. Buna göre D1, D2, D3 arasındaki ilişki nedir? K ve L sıvılarından V hacminde alırsak, K'nın V hacmindeki kütlesi 2M artı L'nin kütlesi M bölü toplam hacim 2V. D1 öz kütlesi 3M bölü 2V buluruz. Aynı şekilde D2 öz kütlesi için L ve M'den 2V hacmi kadar alırsak, öz kütleyi 3M bölü 4V buluruz. D3'ü hesaplarken K grafiğini uzatarak 2V hacmine gelecek şekilde çakıştırırsak, K grafiğinin eğimi 2M bölü V olduğu için 2V hacmindeki kütlesi 4M olacaktır. Dolayısıyla K ve M'den 2V hacmi kadar sıvı alırsak, D3 öz kütlesini 5M bölü 4V buluruz. Karşılaştırma kolaylığı açısından D1 öz kütlesinin paydasını 4V olacak şekilde yazarsak D1 büyüktür D3 büyüktür D2 buluruz. Yani C şıkkı.
5. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki cisimlere yatay kuvvetler şekildeki gibi uygulanıyor. Cisimlerin kazandıkları ivmelerin büyüklüğü A1, A2 ve A3 olduğuna göre ivme büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Verilen şekiller için ivme eşittir kuvvet bölü kütle ifadesini yazarsak cevabı B şıkkı buluruz. 6. Bir düzlem aynaya K ışık kaynağından gelen 1 ve 2 numaralı ışınlar arasındaki açı 20 derecedir. Buna göre 1 numaralı ışının yansıma açısı 10 derece ise 2 numaralı ışının yansıma açısı kaç derecedir? 1 numaralı ışına göre normalimizi çizersek, yansıma açısı 10 derece ise 2 numaralı ışın ile bu normalin yaptığı açı 30 derece olur. Geometri bilgimizi kullanarak 2 numaralı ışının ayna ile yaptığı açı 60 derece olduğunu buluruz. 2 numaralı ışının normalini de çizersek gelme açısını ve yansıma açısını 30 derece buluruz. B şıkkı. 7. Homojen bir ortamda kaynaktan üretilen sesin köpekler tarafından duyulup insanlar tarafından duyulmamasının nedeni sesin hızı, tınısı, frekansı özelliklerinden hangilerine bağlıdır? Burada hız ve tınısı olamaz çünkü hız süre ile alakalıdır, tını ise farklı harmonikler ile alakalıdır. Mesela aynı notanın farklı müzik aletlerinde farklı duyulması gibi. Ancak köpekler ve insanların duydukları frekans aralıkları farklıdır. C şıkkı. 8. Deniz seviyesinde bulunan özdeş X, Y, Z kaplarının içerisinde artı 2 derece, 4 derece ve artı 6 derecede saf sular vardır. Kaplardaki sıvıların sıcaklıkları 2 derece azaltılırsa kaptaki su seviyeleri ilk durumlarına göre nasıl değişir? Burada kullanmamız gereken bilgi suyun artı 4 derecede yoğunluğunun maksimum, hacminin ise minimum olduğu nokta olduğudur. Dolayısıyla x 2 dereceden 0 dereceye giderken grafiğimiz yükseldiği için hacmi artacaktır. Y 4'ten 2'ye giderken grafiğimiz yükseldiği için aynı şekilde hacmi artacaktır. Ancak z 6 dereceden 4 dereceye inerken grafiğimiz azaldığı için hacmi düşecektir. D şıkkı. 9. Sürtünme katsayısı K olan yüzeyde M kütleli cisim F1 ve F2 kuvvetlerinin etkisinde yatay doğrultuda hızlanmaktadır. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Cismi etkileyen sürtünme kuvveti nedir? Sürtünme katsayısı çarpı dikey yöndeki net kuvvet yani G eksi F2. Yataydaki net kuvvetimiz ise F1 eksi sürtünme kuvveti, o da eşittir kütle çarpı ivme. Birinci ifademizde F1 büyüklüğü azaltılırsa cismin ivmesi azalacaktır. Yanlış. İkinci ifadede F2'nin büyüklüğü arttırıldığı zaman önündeki işaret pozitif olduğu için ivme değeri de artacaktır. Dolayısıyla hızlanacaktır ve kinetik enerjisi artacaktır. Doğru. Üçüncü ifadede K arttırıldığı zaman cisme uygulanan net kuvvet azalır. Doğru. D şıkkı.
10. Suyun donma sıcaklığını A, kaynama sıcaklığını B sayısıyla gösteren bir termometre 50 derece olan sıcaklığı aşağıdakilerden hangisiyle gösterir? Burada santigrat cinsinden olan oran ikinci termometredeki orana eşit olacaktır. Yani 50 eksi 0 bölü 100 eksi 0 eşittir. İkinci termometrede istenilen sıcaklık eksi donma noktası bölü kaynama noktası eksi donma noktası. X'i yalnız bırakırsak cevabı E buluruz. 11. İç direnci önemsiz üreteçle kurulmuş devre şekildeki gibidir. Buna göre şekildeki KL devresinde 2 ohmluk dirençten geçen akım kaç amperdir? Öncelikle paralel olan kollardaki eşdeğer direnç nedir? 2 ohm. Ve devredeki toplam eşdeğer direncimiz 10 ohm olur. Uygulanan 20 voltluk gerilim 10 ohm'un hepsine uygulandığı için akımı 2 amper buluruz. Bu 2 amper ana koldan geçecek, dolayısıyla 2 ohmluk direncin üzerinden de geçecektir. C şıkkı. 12. Küp şeklindeki tahta bloktan silindir şeklindeki kısım oyularak çıkarılıyor. Oyuğun içerisi öz kütlesi ds olan sıvı ile dolduruluyor. Buna göre kütle değişimini bulmak için niceliklerinden hangilerinin bilinmesi yeterlidir? Taralı alandaki kütle değişimini bulmak için ilk kütlemiz eksi ikinci kütlemiz olacaktır. İlk kütlemiz hacim çarpı tahtanın yoğunluğu, ikinci kütlemiz aynı hacim çarpı sıvı yoğunluğu. Dolayısıyla bize gerekli olan parametreler B şıkkında verilmiştir. 13. K noktasında bulunan bir araç L noktasından geçerek M noktasına ulaşıyor. KL ve LM arası mesafeler eşit ve aracın süratinin sabit olduğu bilindiğine göre değerlerinden hangilerine ulaşılabilir? L noktasındaki açı 90 derece. KL ve LM'ye x dersek KM çizgisini kök 2x buluruz. Yer değiştirme tanım gereği büyüklüğü kök 2x'tir. Aldığı yol ise 2x kadardır. Buradan oranı rahatça bulabiliriz. Bir doğru. İkinci ifadede ortalama hızın büyüklüğü yer değiştirme bölü geçen zaman, ortalama sürat ise alınan yol bölü zaman. Bu ikisinin oranını da bulabiliriz. 2 doğru. 3. KL arası hızının büyüklüğü. Burada yer değiştirmemiz bu sefer x kadardır. Hızının büyüklüğü ise x bölü t olacaktır. KM arasındaki süratinin oranı ise 2x bölü t idi. İkisinin oranını bulabiliriz. 3 de doğru. E şıkkı. 14. R yarıçaplı iletken K ve L kürelerinin yükleri sırasıyla eksi Q ve artı Q'dur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. L'nin yüzeyindeki potansiyel fark K'nınkinden büyüktür. Doğru. L'nin yüzeyi pozitif, K negatiftir. 2. K'nın yüzeyindeki noktanın elektrik alanının büyüklüğü L'ninkine eşittir. Doğru. Ancak yönleri farklıdır. 3. Cisimler birbirlerine dokundurulduğunda nötr olurlar. Yüzey alanları aynı olduğu için. E şıkkı. 15. Kimyanın alt dallarından olan aşağıdakilerden hangisi besin maddelerinin kimyasal yapılarını ve organizmadaki işlevlerini inceler? Çevre kimyası, çevre kirliliği ile ilgilidir. Organik kimya, karbon ile ilgilenir. İnorganik kimya, içinde karbon ve hidrojen olmayan kimyadır. Biyokimya, canlıları inceler. Dolayısıyla A şıkkı. 16. C şıkkı şiddetli alev alıcı logosudur.
17. Yukarıda verilen bilim adamları hangi seçenekte doğru belirtilmiştir? Elektronun yük kütle oranını Thomson bulmuştur. Atom çekirdeğinden ilk Rutherford bahsetmiştir. Altın plaka deneyi, temel hal ve uyarılmış hal kavramından bahseden Bohr'dur. B şıkkı. Bunun yanında Chadwick nötronlardan bahsetmiş, Dalton ise atom modeli kurmuştur. 18. Yukarıda verilen X ve Y atomları için hangisi yanlıştır? Atomların katmanlarını yazarsak, X atomu 2. periyot 1A grubu, Y 3. periyot 1A grubudur. A şıkkı doğru, 1A grubu alkali metal grubudur. B şıkkı aynı grupta yukarıdan aşağı inildikçe atom çapı artacak, dolayısıyla iyonlaşma enerjisi azalacaktır. B doğru, C de doğru, D her ikisi de 1A grubu elementidir. E şıkkı elektron ilgisi çap ile ters orantılı olduğu için E şıkkı yanlıştır. 19. Yukarıdaki çekim kuvvetlerinden hangileri polar bağ tanımına uyar? 1. C'nin değerlik elektron sayısı 4 ve bağlanan H atomu değerlik elektron sayısı kadar olduğu için apolardır. HF molekülü F değerlik elektron sayısı 7 ancak bir tane H atomu bağlanmış ve F'nin elektronegatifliği daha fazla olduğu için polardır. 2 doğru. 3. İyonik bağ vardır. Dolayısıyla D şıkkı. 20. Yukarıdaki olaylarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkında 4 yönünde kırağı oluşumu gözlenir. Yanlış. 4 yönünde gazdan sıvıya geçmiş. Kırağda katıya geçer. B şıkkında 5 yönünde gerçekleşen olaya naftalin, iyot örnek verilebilir. Evet. 5 yönündeki olay süblimleşmedir. C şıkkı düzensizlik azalır, sıvıdan katıya geçer. D şıkkı 6 yönünde gerçekleşen olay egzotermiktir. Doğru, yani dışarıya ısı verir. E şıkkı fiziksel hal değişimi olduğu için molekül yapısı değişmez. Cevap A. 21. Şekildeki kapta sabit sıcaklıkta M musluğu açılırsa yargılarından hangileri doğrudur? M musluğu ilk açıldığı anda buhar basıncı azalacaktır. Bundan dolayı su buharlaşmaya başlayacaktır. Ta ki ilk basınca dönene kadar. Dolayısıyla tekrar dengeye ulaştığı zaman ilk baştaki basınca eşit bir basınç oluşur. 1 yanlış. Aynı basınca ulaştığı için kaynama noktası da değişmez. 2 yanlış. 3. Su miktarı azalır. Doğru. C şıkkı. 22. Asitlere kırmızı lahana suyu damlatıldığında sarı renk, baz özellik gösteren maddelere damlatıldığında ise yeşil renk oluşur. Asitlerin tadı ekşi, bazıların acıdır. Bazılar ele kayganlık hissi verirler. Verilen bilgilere göre hangileri doğrudur?
1. Amonyak ve sodyum hidroksit baz olduğu için lahana suyu yeşil renk oluşturur. Doğru. 2. Limon suyu ekşidir, asidiktir. Doğru. 3. Sabun ve deterjanlar kayganlık hissi verdiği için baziktir. B şıkkı. 23. Aşağıda verilen asit ve bazların kullanım alanları ile ilgili hangisi yanlıştır? Sud kostik, sodyum hidroksit olarak geçer, kağıt ve sabun yapımında kullanılır. Zaç yağı sülfürik asittir. Kurutucu olarak kimya sektöründe ve akülerde kullanılır. Tuz ruhu hidrolik asittir. Demir çelik sanayinde, PVC ürünlerinde ve temizlikte kullanılır. Kezzap nitrik asittir. Gübre ve patlayıcılarda kullanılır. Potas kostik ise potasyum hidroksit olup Arap sabunu ve tarımda kullanılır. E şıkkı. 24. Yukarıda verilen maddelerden hangileri suda moleküler düzeyde çözülmesi beklenir? Birinci ifade iyonik bir bileşiktir. İkinci ifade şekerdir ve moleküler halde çözünür. Üçüncü ifade apolar olduğu için suda iyi çözünmez. C şıkkı. 25. Yandaki kapta bulunan çözeltiler yarı geçirgen zarla ayrılmıştır. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? Burada yarı geçirgen zar şeker moleküllerini geçirmeyecek ancak su moleküllerini geçirecektir. Dolayısıyla bir müddet sonra B bölgesinde sıvı seviyesi yükselir. Hidrostatik basınç ile ozmotik basınç birbirine eşit olduğunda bölmeler arasındaki sıvı geçişi durur. Bu yanlış. Sıvı seviyesi aynı kalır ancak geçiş devam eder. Yani A'dan B'ye geçen sıvı miktarı ile B'den A'ya geçen sıvı miktarı birbirine eşitlenir. Sıvı hareketi hala vardır. 3. B bölgesinde çözelti derişimi artar. Hayır, azalır. Dolayısıyla C şıkkı. 26. Aşağıda verilen organik bileşiklerinden hangisi yanlış adlandırılmıştır? Cevap D şıkkı. C3H8 bileşiği propan olarak geçer. Pentan ise C5H12 olarak yazılır. Ayrıca C ve E şıklarında verilen şekil benzendir. 27. Su için yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Burada 1, 2 doğru, 3'te ise özellikle içilebilir suyun tadı içerdiği iyonlara göre değişecektir. Sağlığa zarar vermeyecek şekilde farklı derişimlerde olursa tadı da değişik olur. C şıkkı. 28. Peptit bağı içeren organik bir bileşikle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Peptit bağı neydi? İki amino asit arasında birinin karboksil ile diğerinin amino grubu arasında oluşan bağ idi.
1. Doğru. Yapı taşı olan bileşikler amfoterdir. Amfoter neydi? Asidik ortamda baz, bazik ortamda asit gibi davrananlardı. 2. Enzimlerin yapısına apoenzim olarak katılırlar. Doğru. Amino asitlerin oluşturduğu organik bileşik proteinler enzimlerin yapısında apoenzim olarak görev yaparlar. Ve tanım olarak enzimin canlı tarafından sentezlenen protein yapılı kısmına apoenzim denir. 3. Bütün canlılarda aynı yapısal özelliktedir. Yanlış. C şıkkı. 29. Enzimlerin çalışmasına sıcaklık faktörünün etkisiyle ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Enzimlerin tepkime hızını hatırlarsak, tepkime hızının optimum olduğu bir sıcaklık vardır ve sıcaklığın aşırı artması enzimin bozulmasına sebep olurken sıcaklığın düşmesi enzimin bozulmasına neden olmaz. Dolayısıyla birinci ifadede sıcaklığın belli bir yerden sonra yükselmesi enzimin bozulmasına yol açacağı için sürekli ürün miktarında artma olmaz. İkinci ifadede düşük sıcaklıkta enzimlerin yapısı bozulmaz. Üçüncü ifadede enzimlerin optimum tepkime hızına ulaştıkları bir sıcaklık vardır. B şıkkı. 30. Azot gazı havada %78 oranında bulunmaktadır. Havadaki azotun doğrudan kaynakları arasında verilenlerden hangileri sayılabilir? Azot döngüsünü kabaca çizersek 1, 2 ve 4 nolu canlılar azot bileşiklerini toprağa doğru iletirken sadece 3 numaralı canlı azot bileşiğini havaya doğru verecektir. B şıkkı. 31. Aşağıda ökaryot bir hücrede bulunan iki ayrı organel verilmiştir. Buna göre verilen organeller ve kısımları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şıklara baktığımız zaman D şıkkı yanlıştır. Kloroplast ATP'yi kendisi üretir. 32. Saf suya bırakılmış paramezyum hücresi bir süre gözlenmiş ve hemoliz olmadığı görülmüştür. Buna göre verilen paramezyum için ifadelerinden hangileri söylenebilir? Paramezyum neydi? Diğer adı terliksi hayvan. Hemoliz neydi? Hücrenin aşırı su alarak parçalanması. Paramezyumdaki kontraktil koful ne işe yarar? ATP harcayarak hücre içindeki fazla suyu dışarı atar. Dolayısıyla bir nolu ifadede mitokondri faaliyeti fazladır. Doğru. Fazla ATP harcandığı için mitokondri faaliyeti fazladır. 2. Hücre suyunu difüzyonla dış ortama bırakmıştır. Hayır, kontraktil koful atar. 3. Hemoliz olmama nedeni hücre çeperi değil, kontraktil kofulun gördüğü işlevdir. A şıkkı.
33. Grafikte aynı miktarda karbonhidrat, yağ ve protein monomerlerinin solunumda yıkımları sırasında açığa çıkan enerji miktarları verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z monomerleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Buradaki grafik bize X, Y, Z monomerlerinin parçalandıkları zaman içerdikleri enerji potansiyellerini göstermektedir. Dolayısıyla X yağ, Y karbonhidrat, Z ise proteindir. Proteinin monomeri amino asit, karbonhidratın monosakkarit, yağın ise yağ asidi ve gliseroldür. A şıkkı doğru, yağ ve Z molekülleri ortamın asitliliğini arttırır. B şıkkı Z molekülü nedir? Amino asittir. DNA şifresine göre ribozomda sentezlenmezler. Proteinler sentezlenirler. C şıkkı açlık sırasında enerji verici olarak sırasıyla karbonhidrat, yağ ve protein kullanılır. D şıkkı yağ molekülünün yapısında karbon ve hidrojen sayısı fazla olabilir. E şıkkı amino asitler vücutta en fazla yapıya katılan proteinlerin yapı taşıdır. Doğru. B şıkkı. 34. Bir insanın üremesi sırasında gerçekleşen bazı olaylar aşağıdaki gibidir. Buna göre hangileri bir bitkinin eşeysiz üremesi sırasında da gerçekleşir? Burada bahsedilen vejetatif üremede farklılaşma ve mitoz bölünme vardır. Döllenme olmaz. C şıkkı. 35. Bir bilim adamı yaptığı çalışmalar sırasında bulduğu bir canlı ile ilgili aşağıdaki özellikleri gözlemlemiştir. Buna göre verilen özelliklerden hangilerine bakılarak canlının sınıflandırma basamaklarından hangi sınıfa ait olduğu kesin olarak belirlenir? İkinci ifadede sinir şeridi sırt kısmında uzanır, omurgalı şubesine ait olduğunu gösterir. Birinci ifadede ise kaslı diyafram memeli olduğunu gösterir. Memeli olması zaten omurgalı olduğu anlamına geldiği için 2'yi tekrar belirtmeye gerek yok. 1 yeter. Üçüncü ifadede kalplerinde kirli ve temiz kan birbirine karışmaz. Omurgalıları hatırlarsak balıkların kalplerinde kirli kan olur. Kurbağaların ve sürüngenlerin kalplerinde kirli ve temiz kan birbirine karışır. Kuşlar ve memelilerde ise karışmaz. Burada kuşlar ve memeliler olduğu için kesin bir ifade yok. Dördüncü ifadede akciğerlerinde alveol denilen hava keselerin bulunması bize memeliler olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla C şıkkı. 36. Aşağıdakilerden hangisi Mendel'in bezelyeler üzerinde yaptığı çalışmalar sonrasında ulaştığı sonuçlardan biridir? Mendel'in ifadelerine baktığımız zaman özellik farklılıklarından alellerin sorumlu olduğunu ve her karaktere bir baskın ve bir çekinik olmak üzere iki alelin etki ettiğini görürüz. Şıklara baktığımız zaman bu ifadelerde birden fazla karakterden ya da bir karaktere etki eden alellerin birbirine baskınlık durumundan ya da fenotiplerden bahsetmemiş. Aynı şekilde C şıkkında alel gen sayısı 2'den fazla olabilir demiş. Halbuki 2 alel olduğu ifade edilmiş. Dolayısıyla bu ifadelerle örtüşen E şıkkıdır.
37. Aşağıda bölünmeler ile ilgili bazı özellikler verilmiştir. Buna göre verilen özelliklerden hangileri bitki ve hayvan hücresinin mitoz ve mayoz bölünmesinde ortak olarak gerçekleşir? Birinci ifadede homolog kromozomların çiftler halinde merkeze dizilmesi mayoz bölünmede oluyordu ve gen değişimi gerçekleşiyordu. İkinci ifadedeki kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılması ve üçüncü ifade İ ipliklerinin görev yapması ortak olarak gerçekleşir. Dördüncü ifadedeki sitoplazmanın boğumlanarak bölünmesi sadece hayvan hücrelerinde olur. Bitki hücresinde ara lamel oluşur. B şıkkı. 38. Aşağıdaki şekilde azot döngüsünde görev alan bazı canlılar numaralarla gösterilmiştir. Buna göre numaralarla gösterilen canlılardan hangileri zarlı organel bulundurabilir? Burada azot döngüsünü hava ve toprak olarak ayırırsak, çizginin üst tarafı genel olarak denitrifikasyon, alt tarafı nitrifikasyon olarak adlandırılır. 2, 3 ve 4 numaralarda prokaryot canlılar görev yapar. Bunlar tek hücreli olduğu gibi zarlı organelleri yoktur. Ancak 1 numarada ayrıştırıcı mantarlar da görev yapabilir. A şıkkı. 39. Heterozigot A kan gruplu bir anne ile heterozigot B kan gruplu bir babadan verilen genotipli çocuklardan hangileri meydana gelemez? Bu heterozigot bireyleri çaprazlarsak cevabı B buluruz. AA genotipi oluşamaz. 40. Aşağıda ekoloji ile ilgili bazı kavramlar verilmiştir. Buna göre verilen kavramların içinde yer alan canlılardan hangilerinin tür isimleri kesinlikle aynıdır? Burada ekoloji tanımlarını genel olarak hatırlarsak, küresel ekolojide küresel ölçekteki madde ve enerji etkileşimleri incelenir. Çoklu karasal ekosistemlerde ekosistemler arasındaki etkileşim incelenirken, ekosistem ekolojisinde komünite arasındaki etkileşimler incelenir. Bir komünitede farklı tür popülasyonlar arasındaki etkileşim incelenirken, popülasyonda tanım gereği aynı tür bireyler arasındaki etkileşimler incelenir. Dolayısıyla 1 ve 2'de farklı türler olurken 3'te sadece aynı tür olur. C şıkkı.